Herkese selam civciklerim. Bugün PK XD'ye gelen güncellemeyi güncelliyoruz. Yanımda Eli var. Eli selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Arkadaşlar yeni petler falan gelmiş. Bazıları efsanevi, bazıları falan. Bu da yanımızda takipçimiz neymiş var? Bilmiyorum. Yanımda Tekir Kedi var. Tekir Kedi selamlar. Allah seni kafana zıplayayım. Oh ne vuruyorsun ya? Erkek sözü zıplasın. Hayır. Ben oyunlara geleceğim. Eylül'ün oyununa katılacağım. Oyunlar nerede?
Bu hemen şuradan da böyle yapabiliyorsun.
Eylül kontrol etti arkadaşlar. Petler alalım. Olsun işte ben şu ben petlere bakayım arkadaşlar. Petlerde şu dükkandan bakıyoruz arkadaşlar.
Bakın.
Bunlardan nereden falan yok ki.
Mehmet. Bak. Bak buraya bak. Bak buraya.
Bak
Başka. Burada. Bunu kullanınca böyle uçuyorsun. Zıplayınca uçuyorsun.
Aa tamam alacağım.
Bak bir tane de bunda iki tane zırh kiralama var. Ama çok uzun süre kiralıyor. Vay be. Ben denedim, çok uzun süre kiraladı. Hiç durmadı. Bu yeşil olan çok hızlı koşuyor. O sarı kedi olan da galiba zıplıyor.
Arkadaşlar bakın ne var bende. Bizim arkadaşlar elimde sopa var. Şeyden aldım, elim kafasına vuracağım. Dur şunu deneyeceğim. Aldım sopayı deneyeceğim. Ben uçuyorum.
Şimdi size şey yapacağım. Ne diyorum? Ne diyorum?
Uçabileceğime inanıyorum.
Ya nereden çıkacağım? Birisi beni indirsin, nereden çıkacağım? Allah.
Onu
Çıkamıyorum.
Allah.
Ah sonunda.
Allah, buraya ne oldu böyle?
Kanalıma abone olun. Bak benim tek hareketim var. Senin var mı yok? Salak senin. Dur sesini değiştireceğim. Kafası yapacağım. Oha! Botu. Eşek herif. Sakın çok yaptım bakayım. Dur. Evet. Evet. Arkadaşlar bunu birisi verdi. Ya hadi seni eşek. Ağlayacağım birisi. Arkadaşlar şu salakın neyse be. Şunu da al. O elini. Birisinin kafasını sobayla vuracağım. Gelin size sobayla vuracağım. Olacak. Aa botu. O sen misin?
O
Arkadaşlar şunun
Arkadaşlar ben 4. sınıfa geçeceğim. Mehmet de 1. sınıfa geçecek. Hayırlı olsun Mehmet.
Arkadaşlar okullar açılıyor. Bir like. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, beğeni unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Hoşça kalın.